يا صاحبي عشنا وشفنا والزمن غير الزمن، فيه النفوس الغاوية ما تكترث بذنوبها، دايم تصر بذنبها.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ma tevfiki illa billah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Gene Menzil Şeyh'inin oğlu olan Halife denen zatı tenkit etmeye devam edeceğiz. Bu seferki videomuzda da konumuz şu. Bir iddiaları var. Sahabe döneminde Selef-i Salihin hatme yaparlardı. Hatme bunlar için çok önemli bir ritüeldir. Hatme hakkında kısaca bilgiyi vermek lazım gelirse hatme ikiye ayrılıyor, büyük küçük diye. Eğer on kişiden fazlaysa topluluk büyük hatme yapılır. Eğer on kişiden azsa topluluk küçük hatme yapılır. Küçük hatmede de büyük hatmede de mesela ters teorik oturuşuyla oturulur. Ele taşlar dağıtılır, ellere taşlar dağıtılır. O taşlarla Allah Teala zikredilir. Ondan sonra hasıl olan sevap Nakşibendi şeyhlerine hediye edilir. Yani o sırada Nakşibendi şeyhlerinden yardım da isteyebilirsin, himmet de isteyebilirsin, istigase de yapabilirsin. Güya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatme meclislerine teşrif ediyormuş. Öyle bir iddiaları falan da var. Bunu, yani bu yaptıkları ritüeli sahabeye dayandırarak meşruiyet kazanmak istiyorlar. Yani amellerine meşruiyet kazandırmak istiyorlar. Biz bunu tenkit edeceğiz arkadaşlar. Gene Menzil Şeyh'inin iki numaralı adamı Muhammed Saki el-Hüseyni'nin Hatmi Hacegen ve Saadetli Sadatı adlı eserinde şu rivayeti göstereceğim ben sizlere. İmam Darimi'nin Sünen'inde geçiyor. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu Abdullah İbni Mesud'a diyor ki ben öyle bir şey gördüm ki eğer kaderde varsa sen de görürsün. Ondan sonra beraber gidiyorlar. Abdullah İbni Mesud camide belirli gruplar görüyor. Halkalar halinde oturmuşlar. Taşlarla Allah Teala'yı zikrediyorlar. Hatta başlarında bir imam var. Bu halk, bu adam halka halindeki adamlar diyor ki yüz kere Allah'ı zikret, yüz kere tekbir getirin, yüz kere Allah deyin, yüz kere elhamdülillah deyin. Hakeza böyle Allah Teala'yı zikrediyorlar. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu bunu, bu amellerini inkar ediyor, bidat olarak kabul ediyor ve meclisi dağıtıyor.
Şimdi burada bir kurnazlık var. Ben size bunu nakletmeye çalışacağım. Onu anlatmaya çalışacağım. İmam Darimi'nin Süneninde Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'unun bu hatme meclisini tenkidin, tenkit ettiğini, tenkit ettiği geçmesine rağmen orayı kırpmışlar. Sanki İmam Darimi e, o Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'unun o tenkit kısmını nakletmemiş, başka rivayetlerde geçmiş. Bu şekilde bir izlenim uyandırmaya çalışmışlar. Yani rivayeti kırpmışlar. Bir kısmı sahih kabul etmişler, işlerine gelen kısmını sahih kabul etmişler, işlerine gelmeyen kısmını da zayıf kabul etmişler. Şimdi kardeşler bu rivayet bir bütündür. İmam Darimi de bu rivayet bir bütün olarak değerlendirecek, değerlendirmemiz gerekirse Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'unun da tenkidini beraber değerlendirmek gerekir. Yani şöyle diyemeyiz. Yani hatme yaptıkları o kısım sahih, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu tenkit ediyor, burası zayıf. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kesinlikle yani şark kurnazlığından başka bir şey değildir. Ben başka kelime kullanacaktım ama edebim el vermiyor. Yani hatta bununla alakalı Lisanül Mizan ve Mizanül İtidal adlı eserde bununla istişhatta bulunmuşlar. Yani bu iki eserle istişhatta bulunmuşlar. Bakalım yani Lisanül Mizan adlı eserde Amr bin Yahya Amr bin Yahya bin Amr bin Seleme diye birisi var. Hatta bu Sünen-i Darimi'de bu rivayetin senedinde geçiyor. Yahya bin Mu'ayn burada cerh ediyor ama başka bir eserde de tavsik ediyor. Yani sikadır, güvenilirdir diyor. İki rivayet var Yahya bin Mu'ayn'den bu ravi hakkında. Yani bu kısmı sadece, cerh kısmını sadece gösterip Abdullah İbni Mesud'un tenkidini zayıf kılmaya çalışıyorlar. Yok saymaya çalışıyorlar ama yok sayamazlar çünkü rivayet bir bütün. İmam Darimi'de bir bütün olarak nakledilmiş bu. Bilmem anlatabildim mi? İnşallah anlamışsınızdır. Anladıysanız zaten burada bir uyanış başlar. Faraza sahih olsa bile diyor. Şimdi rivayetin sahihliğine değineceğim ben sizlere. Sünen-i Darimi'de geçiyor. İki tahkiki var bu eserin. Bir Hüseyin Esed denen birisi, bir de Zehrani denen birisi. Z- Hüseyin Esed isnadına ceyit diyor. Zehrani de e, senedine hasen diyor. Yani iki alime, mu, muasır olan iki alime göre bu rivayet makbul bir rivayet. Hatta Abdullah İbni Mesud'un tenkidi de buna dahil. Yani Abdullah İbni Mesud'un tenkidi de İs- tenkidinin isnadı da ceyit veya hasen derecesinde. Hakeza cerhleri cerh nakletmişler burada. Yani bu iki esere dayanarak bu Abdullah İbni Mesud'un ravileri, yani Abdullah İbni Mesud'un tenkidinin senedi zayıfmış. Halbuki o kısma ait ayrı bir senet hiçbir zaman bulunamazsınız. Sünen Darimi de bir bütün olarak nakledilmiş. Yoksa Abdullah İbni Mesud'un tenkidine dair ayrı bir, ayrı bir senet yok arkadaşlar. Zaten bunu İmam Darimi'nin süneninin senedinde görüyorsunuz. Yani burada cerh ettikleri kimseden anlaşılıyor. Neyse, bu şark kurnazlığını geçiyorum ve tavsika geliyorum. Yani Amr bin Yahya bin Amr bin Seleme İbni Hibban sikadır demiş. Hatta ee, Ebu Hatim Er-Razi rahimehullah El Cerhu ve Ta'dil adlı eserde iki yüz altmış dokuzuncu sayfada Yahya bin Mu'in ne demiş? Ennehu kal ne demiş? Amr bin Yahya bin Seleme thikatun. Hani zayıftı? Bir rivayette zayıf ama burada da sika diyor. Hakeza İbn Hibban da sahih diyor. Biz bu rivayetin en az hasen derecesinde olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü bir ravi bir taraftan sahihlenirse, bir taraftan da cerh edilirse hasen konumuna düşer. Ee, burada söyleyeceğimizi naklettik. Yani buradaki kurnazlığı gösterdik. Ondan sonra ashabım semadaki yıldızlar gibidir. Ee, hangisine tutunursanız hidayete vasıl olursunuz gibisinden bir takım hadisler nakletmiş de buradaki kurnazlığa uyanabildiyseniz kardeşlerim, geri kalan meseleler size çorap söküğü gibi gelir. Şimdi gelelim bu rivayetle alakalı, yani hatmelerine dair, bu Nakşibendi hatmesine dair İmam Şatibi radıyallahu anhu ne diyor ona bakalım. Şatibi hakkında Haşimi yayınlarına, Haşimi yayınlarını bilen bilir. Yani bu Menzil Sadat'ına ait bir yayın evi, Menzil medreselerine, Menzil tarikatına ait bir yayın evi, Arapça kitap satarlar. Mesela bu sitede, kendilerine ait olan bu sitede İbn-i Teymiye yazarsak ne çıkar arkadaşlar? İbn-i Teymiye'nin kitabını satarlar mı bunlar? El-Kâşif Sagir en Akaid İbn-i Teymiye. Said Fude'nin kitabını satıyorlar mesela. Said Fude günümüz kelamcılarından birisidir. Bidatçı kelamcılardan birisidir. Yani kendilerinin çok sevdiği Said Fude El-Kâşif Sagir'de güya İbn-i Teymiye'nin mücessim olduğunu söylüyor. Bununla alakalı bir video yapmıştık. Ömer Faruk Korkmaz'a reddiye olarak bir video yapmıştık. Onu izleyebilirsiniz. Oradan da meseleye uyanabilirsiniz bir nebze olsun. Çalışmalarımız inşallah devam edecek. Mesela İbn-i Teymiye yazınca onun eserleri çıkmıyor. Gördüğünüz gibi.
Ama Şatibi yazınca onun eserleri boy boy ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi İmam Şatibi'nin eserleri boy boy ortaya çıkıyor. Sofiler de hakeza İmam Şatibi'yi çok sever ve çok değer verir. İmam Şatibi'den bir nakil atmışlar. Kaynağı belli değil. Sünnet Kur'an'ı tefsir eder. Kim sünneti bilmeden kitaba sarılırsa sünnetten uzaklaştığı gibi Kur'an'dan da uzaklaşır. Sofiler de çok sever İmam Şatibi'yi. Hakeza Sadat dedikleri o Nakşibendi şeyhleri nezdinde de makbul bir kimsedir. Bu zatın El-İ'tisam adlı bir eseri vardır. El-İ'tisam adlı eserinin üçüncü cildinin e, üç yüz yirmi ikinci sayfasında diyor ki: وَاعْلَمُوا اَنَّهُ حَيْثُ قُلْنَا اِنَّ الْعَمَلَ الزَّائِدَ عَلَى الْمَشْرُوعِ. Bilin ki dediğim gibi fazlalık, fazla bir amel, yani yeni bir amel, yeni icat edilmiş bir amel şeriat üzerine, yani şeriat görüntüsü adı altında yeni yeni icat edilmiş bir amel yasiru vasfan leha, yani böyle mesela hatmeyi örnek verebiliriz, virdi örnek verebiliriz. Rabıta pek ibadet konumunda durmuyor. Ona ibadet diyemesek de en azından yani virdi örnek verebiliriz mesela. Ters tevehhür oturuşu, otuz üç estağfurullah, kalbe hizasına tutacağım parmağı, şehadet parmağını. Şehadet parmağı olmayana bu zikri vermiyorlar. Başına illaki bir beyaz örtü atacaksın. beş binden başlayacaksın. Ne bileyim letaifler var. Letaiflerin varlığıyla alakalı hiçbir hakikat yok zaten. Çakra, bu Hinduizm'deki çakralara çok benziyor nedense. Böyle bir zikirleri var. Yani bu saydığım açılardan Kur'an'da ve sünnette bir meşruiyeti yok. Ama zikir bu. Allah'ı zikrediyorsun. O yüzden bu görünüm o meşruiyet üzerine bir vasıf oluyor. Ee, İmma bil kasd, bu bir ahad umur thelâfe. Üç şekilde bu vasıf kazanılır diyor. İmma bil kasti, imma bil adati, imma bil şer'i. Amma el kasti fezahiruhu bel huve aslu taghyir fi meşruat bi ziyadet ve nuksan. Mesela burada ne diyor? Kasıt olarak bir şer'i amele vasıf kazandırırsan sen bu ameli değiştirmiş olursun. Yani şer'i bir ameli değiştirmiş olursun. Mesela otuz üç yani mesela yirmi beş estağfurullah zayıf sünnette geçer. Yani zayıf senetle İmam Suyuti'nin eserinde geçer. İşlerinizde yirmi beş estağfurullah çekerseniz şöyle olur, böyle olur gibisinden bir rivayet var. Sen bunu otuz üç yaparsan sen bu şer'i ameli değiştirmiş olursun.
Ve emmel a'de fekel cehri vel içtima' fi zikri el meşhur beynel mutasavvifati zaman. Bu arada şunu da ilave edeyim. İmam Şatibi Endülüslüdür. Malikiliğe yakındır. Yani Endülüs alim, İspanya alimlerinden bir alimdir. Allah kendisinden razı olsun. Günümüz sufilerinde görülen zikir için içtima ve cehri zikir adet üzere vasıfla şer'i bir amele değiştirmeye örnektir. Fe inne beynehu ve beyne zikri meşru bevnen ba'iden. Meşru olan zikirle bu icat edilen zikir arasında arada açık bir fark vardır. İnnemâ huma ke mutedadeyni adeten. Taban tabana zıttırlar. Ameş'in bazı ashabından naklettiğine göre burada da bu Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'nun tenkit ettiği hatmin meclisini zikrediyor burada İmam Şatibi radıyallahu anhu. Ee, فَقَالَ لَهُمْ هُدِيتُمْ لِمَا لَمْ يُهْدَى لَهُ نَبِيُّكُمْ. Peygamberinizin hidayet bulmadığı bir şeyle mi hidayet buldunuz? Ve innekum letetemessekûne bizeneb bid-dalale. Dalalet yolundasınız. Günah içerisindesiniz. Diyor İbn Mesud radıyallahu anhu. Ve zukire lehu enne unasen, yani burada da diğer rivayetleri zikrediyor. Buradaki muhakkik senedine zayıf demiş. Biz hasen diyoruz alimlere dayanarak. Yani siz, siz de zaten velev ki sahih olsa bile, yani Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'nun yanında Ebu, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu sahabe olmasına rağmen Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'nun fetvasına itibar edilir. Çünkü Kur'an'ı ve sünneti en iyi bilen o. Fetva verebilecek kabiliyette. Kendisi Hanefi mezhebinin yani gayri ihtiyarı neredeyse temelini atmıştır. Ebu Hanife rahimahullah fetvalarını nerede baksan senediyle İbn Mesud radıyallahu anhu'dan almıştır. Burada onu naklediyor. Bunu nakletmek istiyorum. فَهَذِهِ الْأُمُورُ أَخْرَجَتِ الْمَشْرُوعَ عَنْ وَصْفِهِ الْمُعْتَبَرِ شَرْعًا اِلَى وَصْفٍ آخَرَ وَلِذَٰلِكَ جَعَلَهُ بِدْعَةً. Bu, bu tarz hatme olsun, vird olsun, başka tarikatların huhulu, ha, cezbeli zikirleri olsun, baş döndürmeli zikirleri olsun, böyle sağa sola sallanırlar, yerlerde yuvarlanırlar. Birçok çe- zikir çeşitleri var. Ne üflerler. Yani bu tarz ameller e, meşru olan ameli vasfını bozar. Yani şer'i mu itibarını ortadan kaldırır, başka bir vasfa koyar. Bu da bidat olarak nitelendirilir. Vallahu alem. Allah en iyisini bilendir.
Sonra video çok uzadı. Bu, buradan size Yahudilikle alakalı bir şey nakledecektim ama burada aktaracağım yazılar daha çok rabıtayla alakalı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.